Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde rikatıyla yazılmış güzel ve temiz bir vesika okuyacağız arkadaşlar. Bu vesikayı Bahtiyar Sahaf abimizden temin ettim. Şimdi bu vesikayı hızlı bir şekilde okuyacağız ama arkadaşlar Konya ile ilgili, Konya'da yaşayan muhacirlerle ilgili onlara yapılan yardımı anlatıyor. Evet, Bismillah diyoruz ki zaten yukarıda Besmele'mizin kodu var arkadaşlar. Şu Bismillahirrahmanirrahim şeklinde de okuyabiliyoruz ya da Hu veya Hüve diye de okunabiliyor. Konya Belediyesi Riyaseti Aliyesine arkadaşlar hitaben yazılmış. Konya Belediyesi Riyaseti Aliyesine hitaben arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi tarihli bir mühim vesika. Efendim, mevsimi şitanın, mevsimi şitanın yani kış mevsiminin şiddetle hükümran olduğu, evet yani hüküm sürdüğü şu sırada şehrin aksamı muhtelifesinde, aksamı muhtelifesinde yani değişik yerlerinde perişan bir halde her gün birer suretle, yani herhangi bir şekilde, farklı şekilde manasında herhangi birer suretle hayatları heder olup, yani mahvolup gitmekte olan zavallı muhacirinimizin, muhacirinimizin yani muhacirlerimizin hiç olmazsa birkaç günlük, hiç olmazsa birkaç günlük mahrukat, yani arkadaşlar kış için gerekli yakacaklar, odun, kömür vesaire ihtiyacatını temin edebilmek üzere Konya Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Heyeti Merkeziyesi'nin kararı vecihle, veçhle komisyonumuz dört beş yüz liraya karip, yani dört beş yüz liraya yakın, dört beş yüz lira arkadaşlar o dönemde bin dokuz yüz yirmi yirmi birde biliyorsunuz İstiklal Marşı yarışması da vardı ve Mehmet Akif'e beş yüz liralık ödül verilmişti arkadaşlar ki zaten onu kabul etmedi. O beş yüz lira ile arkadaşlar o zaman da üç dört tane çiftlik alınabiliyor idi. Yani beş yüz lira o değerde arkadaşlar. Kıyas babında söylüyorum. Bir meblağ sarf etmekte bulunmuş ise de evet bu miktarın ademi kifayesi, yani e, kifayet etmemesi, yetersizliği heyeti aliyelerince, heyeti aliyelerince de, aliyelerince de Karini tasvip buyrulacağı, evet, tas, karini tasvip yani e, yaklaşık uygun bulunacağı, evet, karini tasvip buyrulacağı aşikar olduğundan memleketin belediyesi namına hiç olmazsa, burası karalanmış, çizilmiş, e, böyle A'nın en son var. Tarafı valalarından, tarafı valalarından bir karara raptıyla, yani bir karara bağlanmasıyla berayı sarf, yani sarf için komisyonumuza ita ve tevdiine müsaade buyurulması hamiyeti vataniyelerinden mütemennadır efendim. Hamiyeti vataniyelerinden mütemennadır efendim yazıyor arkadaşlar. Şimdi burada tarih kısmında fi on dokuz Şubat, şu çizgimiz sene üç yüz otuz altı, yani bin üç yüz otuz altı. Bu da arkadaşlar on dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi yapıyor. Konya Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Muaveneti Milliye Komisyonu Reisi yazıyor arkadaşlar. Mühürde de keza yine arkadaşlar büyütmeye çalıştım, büyüttüm. Pek okunmuyor ama burada Anadolu ve Rumeli e, arkadaşlar Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Konya Heyeti Merkeziyesi Muaveneti Milliye Komisyonu yazdığını görüyoruz mührün içerisinde de. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine önemli bir vesika okuduk. Bir önceki dersimizde de önemli bir vesika okumuştuk arkadaşlar. Evet, gerçekten tarihi önemli bilgiler arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste yine görüşürüz arkadaşlar. Sizler de lütfen derslerimizi paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın ki sizin vesilenizle de başka kardeşlerimiz, arkadaşlarımız derslerimizden istifade etsinler. Esselamu Aleyküm.